Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte hızı ve sağlamlığıyla ön plana çıkan Asus'un TUF Gaming A iki S S D kutusunu inceleyeceğiz. TUF A iki sert hatların bulunduğu bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Kutunun önünde TUF logosu ve disk aktivite ışığı bulunuyor. A iki muadillerine göre büyük bir S S D kutusu, on bir nokta altı santim uzunluğunda, beş nokta beş santim genişliğinde ve bir buçuk santim yüksekliğinde. Tabi A ikinin bu kadar büyük olmasının bir sebebi var. Kutu sağlamlığıyla öne çıkıyor. Bunu sağlamak için gövdesi alüminyum alaşımdan imal edilmiş. Bununla beraber darbe sönümlemeyi iyileştirmek için dış kısmında silikon kauçuk ile kaplanmış durumda. TUF A ikinin sağlamlığı ayrıca belgelenmiş durumda. Askeri dayanıklılık testlerinde bir nokta iki metre düşme, titreşim, yüksek nem ve aşırı sıcaklık değişimi gibi ağır koşullardan geçmiş ve sertifikasını almış. Bununla beraber I P altmış sekiz sertifikası da var. Toza ve bir buçuk metreye kadar derinlikte suya dayanıklı. TUF A ikinin arkasında dört adet altıgen vida yer alıyor. Bunları sökerek S S D haznesine erişebiliyorsunuz. Asus bu vidaları sökecek altıgen uca sahip bir manivelayı da kutu içerisine dahil etmiş. Hazne içerisinde bir adet M iki yuvası yer alıyor. Buraya yirmi iki kırk iki, yirmi iki altmış ve yirmi iki seksen boyutundaki P C I Express N V M E veya M iki SATA S S D'leri takabiliyorsunuz. Resmi olarak dört terabayta kadar olan depolama çözümlerine destek sağlanıyor fakat piyasaya sekiz terabayt S S D çıkarsa onu da takabilirsiniz. S S D'ler yuvaya Q-latch mekanizması ile oturtuluyor. Q-latch sökme ve takma işlemlerini ciddi anlamda kolaylaştırarak ufacık vidayı denk getirip takma zorluğundan sizi kurtarıyor. S S D'nin alt kısmında U S B tip C girişi yer alıyor. Bu giriş U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki standardına sahip. Yani yirmi gigabit hızı destekliyor. Bu da teoride saniyede iki gigabaytın üstüne tekabül etmekte. Önceki model olan A birde ise bu değer on gigabit'ti. U S B'nin geriye dönük uyumluluğu sayesinde yirmi gigabit U S B portları olmasa dahi daha düşük hızlarla S S D'yi kullanabiliyorsunuz. TUF A iki sağlamlığın yanı sıra performansın uzun süre korunmasını sağlamak için birden fazla termal çözüm sunuyor. Alüminyum alaşımla üretilen gövde yüksek ısı kapasitesi ve geniş alanı ile S S D'nin kullanımı sırasında ürettiği ısının dağıtılmasını sağlıyor. Bununla beraber S S D'den gövdeye ısı aktarımını iyileştirmek için TUF A iki içerisinde üç wattmetre Kelvin değerinde termal ped yerleştirilmiş. Asus geniş bir cihaz ve işletim sistemi uyumluluğu sağlıyor. TUF A ikiyi Windows, macOS, PlayStation beş, Xbox ve mobil cihazlarla kullanabiliyorsunuz.
Kutu içerisinden A ikinin kendisi, U S B C'den U S B C'ye kablo ve vidaların sökülmesi için manivela çıkıyor. O kadar anlattık, bir de performansına bakalım isterseniz. A ikinin içerisine Kioxia'nın dört terabayt kapasiteli Exceria S S D'sini yerleştirdik ve Crystal Disk Mark'ı çalıştırdık. Test sonuçlarına baktığımda ardışık okumada iki bin yüz yirmi bir megabayt saniye ve ardışık yazmada iki bin elli beş megabayt saniye değerlerine ulaştığımızı görüyoruz ki burada U S B üç nokta iki Gen iki çarpı ikinin teorik hızlarına ulaştığımızı söyleyebiliriz. Gerçek dünyayı örnek alarak bir test daha gerçekleştirdik. yüz yirmi gigabayt yer kaplayan Diablo dört oyununu S S D içine aktardık. İşlem sadece iki dakika sürdü. Bu sırada S S D'nin en yüksek sıcaklığı kırk sekiz derece oldu. Bu da kutunun sıcaklığı iyi tahliye edebildiğini gösteriyor. Aktarım hızı da stabil bir şekilde saniyede bir gigabayt civarındaydı. Şimdi gelelim artılar ve eksilere. yirmi gigabit aktarım hızı kesinlikle bir artı. Yine askeri sınıf dayanıklılık ve I P altmış sekiz sertifikasını da artı listesine ekleyebiliriz. Zengin M iki S S D uyumluluğu var. Piyasadaki neredeyse bütün M iki S S D'leri takabiliyorsunuz. Alüminyum blok ve termal ped ısıyı dağıtmayı iyileştiriyor. Bunu da artı listesine ekleyebiliriz. Eksilere baktığımızda ise sağlamlığının götürüsü olarak büyük ve ağır olduğunu söyleyebiliriz. Yine S S D için herhangi bir program sunulmuyor maalesef. Sonuç olarak TUF Gaming A iki gerçekten beğendiğimiz bir ürün oldu. Gerek sağlamlığı, gerek kullanım kolaylığı, gerekse de sunduğu performansla ön plana çıkan parlayan bir ürün. U S B ara biriminin sunduğu yirmi gigabit hız yaklaşık iki gigabayt saniye tekabül ediyor. Hem oyunlarda hem de iş uygulamalarında büyük dosyalarla çalışırken fazlasıyla yetecek bir performans sunuyor bize. Şunu söylemeden de geçmeyelim. TUF A iki bir S S D kutusu, yani ondan alacağınız performans tamamen içine takacağınız M iki S S D'ye bağlı. Kötü bir S S D takarsanız tabii ki yüksek hızlara ulaşamayabilirsiniz. yirmi gigabit portun sağladığı hız P C I Express üç sıfır X dört S S D'lerin altında kalıyor. Yaklaşık yüzde yetmiş performansını kullanabiliyorsunuz yani. P C I Express dört sıfır ve beş sıfır S S D'ler cihazın potansiyelinin çok üzerinde hızlara sahip olacaktır bu bağlamda. Takacağınız S S D seçimini buna göre yapmanızda fayda var diyebiliriz. Yine şunu da söyleyelim, TUF A iki taşınabilir hazır S S D değil, M iki formatındaki S S D'leri taşınabilir hale getiren bir kutu. Bu bazı kullanıcıları pek tatmin etmeyebilir. Eğer hiç uğraşmak istemiyorsanız ama yine de TUF A iki gibi gelişmiş dayanıklılık özelliklerine sahip, kutudan çıktığı haliyle kullanıma hazır bir S S D arıyorsanız yine Asus'un TUF Gaming A S bin ve A S iki bin modellerine de bakabilirsiniz. A S bin modeli için kanalda ayrı bir videomuz da mevcut arkadaşlar. Fakat A ikinin en büyük avantajı kapasitesini dilediğiniz zaman artırabilmeniz, içerisindeki S S D'yi de istediğiniz zaman değiştirebilmeniz. Evet, bugün sizlerle birlikte Asus'un taşınabilir S S D kutusu TUF Gaming A ikiyi inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.